Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egemen'le buradan kayıyoruz şöyle. Scooter'la 25 basıyor bu arada, Segway Ninebot 2 Plus 2. Bakalım kaç basacak, kayda başlayalım.
Hatta gösterelim, kanıtlayalım mı?
Ha, göstererek.
Ama nasıl kanıtlayacağız?
Bilmiyorum. Bak, yalan söyleyenin bir dakika. Tamam, anne söylesin. Bir de göt deliğinden solucan kaçsın. <laughs> Tabii tabii. Ya kaysın lan. Tamam kay. Kaç oldu acaba? Geliyor. İşte geliyor. Özel harekat.
Hemen söylüyorum arkadaşlar.
Söyle bak.
Gördüm, yemin ederim.
30 görmüş.
Ama aşağı doğru inerken 28 biraz çok minik falan yaptım. 28'i gördü. Ondan sonra biraz daha aşağı inince 30 gördü.
Tamam, sen bana ver bakalım.
Şuralara gidince.
Evet arkadaşlar, yüzünü gösterdim orada. Tamam, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, toprağın şimdi kıçı sikilecek.
Maksimum 28 oldu. Ah. 28 oldu be.
Bu arada ben seni yakınlaştırdım.
Ben de seni... <laughs> Bak şuradan kayacak. Hem de şuradan kayacak.
Bu arada senin adını verme.
Tamam, vermem.
Senin adı Flamingo.
Şer.
Ama ne Flamingo? Abi geliyor. Ay sana bir ay.
Açtım. Arkadaşlar güvenlik gördü.
Yemin ederim.
Bak.
Kanka video kaydına baksana.
Dur dur. Hayır. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.